Merhaba arkadaşlar, Bereketli Soframa hoş geldiniz. Bugün çilek reçeli yapıyorum. Tam dağ çileği bulmuşken kaçırmayayım dedim. Gerçekten çok güzel, çok lezzetli, mis kokulu bir çilekmiş. bir kilo çileğimizi ayıklıyoruz. Önce ayıklıyoruz, sonra yıkıyoruz. Tepe kısımlarını alalım. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayalım lütfen. Tartıyorum. Ne kadarsa çilek o kadar şeker ilave edeceğim. sekiz yüz gram geldi benim şu anda çileğim. Tencerenin şeyini düşünce, darasını düşünce sekiz yüz gram da şeker ilave ediyorum. Bunları akşamdan yapalım. Sabaha kadar çileğimiz sulansın. Yani su, su ilave etmeyeceğiz. Kendiliğinden sabaha kadar sulanacak. Şimdi tenceremizin ağzını kapatacağız ve sulanmasını bekleyeceğiz. Bunu sabah yaparsak akşamleyin kaynatalım. Akşam yaparsak sabah kaynatalım. Şimdi sabah oldu. Çileklerimi çıkarttım. Tabii buzdolabına koyuyorum çünkü ekşimesin diye. Bakın nasıl sulanmış. Ocağın en büyük gözünde, yüksek ateşte kaynayana kadar yüksek ateşe alıyoruz. Birkaç da karıştıralım. Yani dibine çökmüş olan şekerler erisin. Yani yapışıp da yanmasın orada. Çok da ezmeyelim karıştırırken çileklerimiz ezilmesin.
Karıştırdım. Altındaki şekerler de eridi. İçine bir çay kaşığının ucuyla tereyağı koyuyorum. Tereyağını koymamızın sebebi hem parlaklık veriyor hem de köpürmesini engelliyor. Özellikle çilek köpürür ve taşar. Bu taşmayı engelliyor. Bu üzerine gelen köpüklerimizi alalım. Bu köpükleri almamızın sebebi de çileğimizin, reçelimizin duru ve berrak olması. Çileğimiz artık kaynamaya başladı. Güzelce kaynıyor ve ben küçük ocağa aldım. Çünkü büyük ocakta ne kadar da olsa e, taşabilir. Hani yağ da koymuş olsak yani yüksek ateşte taşar, kıvamı güzel olmaz ve kararır. Kısık ateşte üzerine gelen köpüklerimizi alıyoruz devamlı. Bir çay kaşığının e, yarım kaş çay kaşığı limon tuzu ilave ediyorum. Limon sıkmayalım arkadaşlar. Limon tuzu koyalım ve reçelimizin uzun ömürlü olmasını sağlarız. Kıvamını ayarlamak için de tabağımızı buzluğa koyuyoruz arkadaşlar. Birkaç damla damlatıyoruz. Eğer damla çok hızlı gitmiyorsa, kaşıkla da çiziliyorsa kıvamımız olmuştur. Bunu zaten bütün ev hanımları biliyordur, kıvam ayarlamasını. Bakın hani akışkan değil. Tam kıvamında şu anda. Damlayınca kalıyor. Bunun sebebi de tabağımızı buzluğa koyduk. Yani hemen soğumuş oluyor. Damladı mıydı soğuyor zaten. iki dakika tabağımız buzlukta olması yeterli. Kıvamı tam böyle. Önce sıcakken böyle akışkan gibi duruyor ama soğuduktan sonra reçelimiz bayağı kıvamlı, yani koyu bir kıvamda oluyor. İsterseniz bunu parmağınız ucuna damlatıp da yavaş damlıyorsa öyle de anlayabilirsiniz kıvamını. Reçelimiz oldu. Şimdi ben bunları vakumluyorum. Sıcak sıcak kaynar kaynar küçük kavanozlara, bu dört yüz milimlik küçük kavanozlar var ya, onlara koyuyorum. Ve e, hiç kullanılmamış kapakla ağzını iyice kapatıyorum. Ters çeviriyorum. Bunu yapmamın sebebi Yani reçelinizi iki sene sonra da açsanız hiçbir şey olmuyor. Yani dün yapılmış gibi o kadar lezzetli oluyor. Hiç şekerlenme de olmuyor. Ee, üzerine böyle küflenme de olmuyor. Bu vakumlama olayı gerçekten çok güzel. Yani size de tavsiye ederim bunu. sekiz yüz gram şekerde, e, reçelden e, iki küçük kavanoz reçel elde ettik. Çileklerimiz hiç dağılmadı, hiç bozulmadı bile şekilleri. Bunların ağzını güzelce hiç kullanılmamış kapakla kapatalım arkadaşlar. İki küçük kavanoz oldu. Kahvaltıda yemek için de birazını da tabağa koydum ben. Onun da kıvamını göstereceğim ben şimdi size. Tabii bir saat sonra falan göstereceğim. Soğumuş olacak o. Şimdi sıcakken çok akışkan olur. Şimdi benim reçelim soğudu. İki kavanoz. Bakın kıvamı o kadar güzel oldu ki arkadaşlar. İnanın ki çok da lezzetli. Hani çilek mevsimi değil ama dağ çilekleri Uludağ'da dağ çilekleri satışta şu anda. İstanbul'da pazarlara geliyor. Gerçekten çok lezzetli çilekler var. Yani yapıp denemenizi tavsiye ederim. Mis kokulu. Bakın ekmeğe de koyuyorum. Çileklerimizde hiç ezilme, pörsüme, erime hiçbir şey yok. Kıvamı da çok güzel. Yani bu reçeli kaynattığımdan tam bir saat sonrası yaptım bu çekimi de. Deneyenlere afiyet şifa olsun. Beni desteklemeyi unutmayın. Kanalıma abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.